Türkiye'nin en düzenli ve yaşanabilir 6 şehri.
Kayseri'nin videoları yine patladı. Aynı Barcelona'ya benziyor. O yüzden bence Kayseri listede vardır.
Kayseri listede yok.
İstanbul diyeceğim ama İstanbul'da da hep çarpık kentleşme var.
İstanbul listenin 7. sırasında, ilk 6'da yok. Biraz daha yazlık yerlerden gidebilirsin.
Aa bak, Muğla olabilir.
Listenin 3. sırasında.
Antalya tarafı var mı?
Antalya'da 4. sırada.
Marmara kısmından var mı?
Bir tane var.
Kocaeli'ye gittim. Aşırı iyiydi.
Kocaeli yok ama İskender'i çok meşhur bir şehir var.
Tamam, Bursa.
Bursa listenin 6. sırasında.
Ankara var mı?
Ankara listede yok. Listenin 1. sırasında bizim bir öğrenci şehrimiz var ama ben abartıldığını düşünüyorum.
Eskişehir mi?
Evet, Eskişehir 1. sırada. Bence gezilecek de bir günübirlik yani. Onun dışında...
Yani gidip göreceksin geleceksin o kadar.
Aynen.
Doğu şehirlerinden var mı? Çünkü ben Mardin'e falan gittim. Oralar da aşırı iyiydi.
Maalesef Doğu şehri yok ama kumrusu meşhur bir şehir var.
İzmir mi?
İzmir'de listenin 2. sırasında.
Çevremde çoğu kişi İzmir'e gitti. Geliyor ama hepsi çok pişman oluyor. Büyük şehirlerle kıyaslanamaz.
Bence İzmir listedeki yerini hak ediyor. Listenin 5. sırası kaldı.
Sivas olabilir.
Sivas hiç de sevmem. Sivas yok.
Karadeniz'den var mı? Trabzon.
Karadeniz'den de bir ilimiz yok. Ben sana söyleyeyim, 5. sıra Çanakkale.
Aa bak, Çanakkale'yi yazardım bu arada.
Bence de. Bence yaşanılabilir en iyi şehir. Zaten en huzurlu şehir diyebiliyorum.
En huzurlu mu bilmiyorum ama bence bu listede birinci sırayı hak eden tek şehir diyebilirim.
Tamam, o zaman bir de izleyenlerimize soralım. Siz bu listeyi nasıl buldunuz? Başka hangi şehirler olmalıydı?